Şunu müjdeliyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina. Liyağfira lekallahu ma tekaddeme min zenbike ve ma teahhara ve yutimme ni'metehu aleyke ve yehdiyeke sıraten müstakima ve yansurekallahu nasran aziza. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla biz sana doğrusu apaçık bir fetih verdik. Böylece Allah senin geçmiş ve gelecek günahını bağışlar, sana olan nimetini tamamlar ve seni doğru bir yola iletir. Ve Allah sana şanlı bir zaferle yardım eder. Suriyeli mazlumlara birlikte milletimizi de bu şanlı zaferin sevincine ortak eden Rabbimize hamdü senalar ediyorum. Bizleri bu günlere eriştiren, Suriye'nin özgürlüğe kavuştuğunu bizlere dünya gözüyle gösteren Rabbimize hamdolsun.